10 yıldır altyapı sorunu yaşayan ve birçok kez su baskını meydana gelen Bahçelievler Mahallesi Karanfil Sokak, Bolu Belediyesi'nce yapılan altyapı ve üstyapı çalışmaları sayesinde baştan aşağı yenilendi. Bolu'nun bazı mahallelerinde yaşanan altyapı sorunları birer birer çözülüyor. Planlı altyapı ve üstyapı çalışmalarını sürdüren Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Bahçelievler Mahallesi'nde geçmişte birçok kez su baskını yaşanan Karanfil Sokağın altyapısını baştan aşağı yeniledi. Belediye ekipleri sokağın yağmur suyu ve kanalizasyon hattını sıfırdan çekerek bölgenin altyapı sorununa son verdi. Karanfil Sokak'ta altyapı sorununu çözen ekipler üst yapıyı da baştan aşağı yeniledi. Sokağın eskiyen kaldırımları modern bordür taşları ile yenilendi, yoluna da sıcak asfalt serildi. Bahçelievler Mahalle Muhtarı Selma Hancıoğlu, 10 yıldır Karanfil Sokak'ta altyapı sorunu yaşadıklarını belirterek Başkan Özcan ve ekibine teşekkür etti.
10 yıldır aşağı yukarı altyapı sorunu yaşıyorduk bu sokakta, Karanfil Sokak'ta. 3 apartmanın zemin katına sürekli su giriyordu. Buranın altyapısının benim için çok önemliydi. Buradaki yaşayan halkımıza layık bir sokak olduğunu, tanzimi olduğunu düşünüyorum. Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan'a ve ekibine, fen işlerine, diğer çalışan arkadaşlarımızın hepsine özverili çalışmaları için teşekkür ediyorum.